Noel dünyası. Happy birthday. Şöyle dik dur, dik, dik. Ha böyle yavan durma böyle. Ha. Kafanı indir. Ata bak ata. İyi akşamlar.
İyi akşamlar canım.
Deniz Hanım'a bakmıştık.
Değilsin değil mi? Bir saniye canım. Canım.
İyi akşamlar abi. Deniz Hanım'a bakmıştık ama burada mı?
Şimdi burada Deniz Hanım falan yoksa siz ne ayaksınız lan?
Abi bizim bir insani durumumuz vardı da. Yani
Lan oğlum papaz mapaz ne şekilsiniz lan siz? He?
Abi biz bunun yüzünden şey yaptık.
Sen sus lan. Vitaminsiz. Sen yaşına başına bakmadan utanmıyor musun lan duvara işemeye he?
çok, çok özür dilerim. Yani arkadaş çok ısrar etti abi. Ben de şey yapamadım.
Sen!
Citroen, Citroen.
Citroen?
Ben?
Sen!
Efendim abi?
Siktir lan sen! Eşşoğlu eşekler!